Herkese merhabalar. Bugün sizlerle evde şahane bir pizza yapacağız, etli. Hemen tarifin detaylarına geçelim. Öncelikle geniş bir kabın içerisine beş su bardağı kadar unumu aldım ve şöyle ortasını açıyorum. Ortasını açtıktan sonra içerisine bir paket kuru maya ekliyorum. Eğer kuru mayanız yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ardından bir yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz, dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve iki su bardağı kadar ılık suyu azar azar ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Yumuşak bir kıvam alana kadar güzelce yoğurdum. Hamurumun kıvamı böyle yumuşak, ele yapışmayan bir hale geldi. Şimdi kapağını kapatacağım ve otuz dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. otuz dakika kadar mayalanan hamurumu şimdi yağlı kağıdımın üzerine alacağım ve güzelce şöyle yoğurarak maya kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Ardından hamurumu iki parçaya böleceğim. Fakat öncesinde şöyle merdane yardımıyla açıyorum ki güzelce kesebileyim. Ben kalıbımla kestim yuvarlak şekilde. Sizler, e, elinizle de yapabilirsiniz bu işlemi. Tepsime şu şekilde bütün hamurumu koydum gördüğünüz gibi ve bu arada malzemelerimi hazırladım. Bir kase kadar mısır, iki adet kırmızı biber, altı adet mantar, bir adet soğan, bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı kadar isteğe bağlı olarak farklı bir toz biber gibi kullanabilirsiniz. Bir kase kadar, e, rendelenmiş kaşar kullandım ben ve sıkmak için ortasına ketçap kullanıyorum. Sizler salçalı sos da yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle ketçabımı ortasına sıkıyorum ve güzelce yayacağım. Ardından malzemelerimi dizmeye başlayacağım. En alta kaşar olmak üzere diğer malzemelerimizi de isteğe bağlı olarak yerleştiriyoruz. Her türlüsünü yapabilirsiniz bu pizza tarifinin. Ve son olarak da ben şöyle, e, kavurduğum etlerimi kullanıyorum kuşbaşı. Dediğim gibi sizler sucuklu yapabilirsiniz, peynirli yapabilirsiniz. Her türlüsünü yapabilirsiniz pizzanın. Şimdi şöyle yerleştirdikten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayardaki fırında yirmi yirmi beş dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Pizzam pişti. Gerçekten dışarıda yediklerinizin yanında aşırı lezzetli ve kendiniz evde yaptığınız için hiçbir şekilde aklınızda tereddüt kalmayan bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir tarif. Gördüğünüz gibi şöyle dilim şeklinde sizlere gösterdim. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.